Bugün de bir birlik çalışmasında daha birlikteyiz. Hepiniz hoş gelip hoş bulduk dostlar. İnsan sonsuzluğu tohumlayan, yaşamı sayfalayan bir zaman dürümüdür. Hak edip hak olan insanın kayıtladığı bellek herkesindir. O bellek atiyi yaratan bir mayadır. O maya bir tohumdur. Birlik tohumu olan o tohumda insan kendini okuyup hak edip yarattığında o insan artık bir ilimdir. Birlik tohumu olan o insan kendini birlik bilinci ile yenileyen ve yeniler ve yenilenir. Birlik bilincine ulaşan insan birleşir, biz olur. Biz olan bir olur. Ra sıfatıyla Rab, Rahman, Rahim üçlüsünün gücünü temsil eden o insan tek bir koddur. Ve o bu güne rahmet olan insandır. O insanın nefesi zamanın nefesidir. O nefesle insan dünyada yeni bir sayfa yazmaktadır. Bu sayfayı yazan insan aklın tahtına varan ve tek bir levh-i kalem olup yazıp, kalem olup her dereden akandır. Kelam olup her dereden akandır. Öz, söz, göz olan, zamana kaynak olan insanlık ilmini hak edip, yedinci zamanlardan sekizinci zamanlara altın tohum olarak ulaşan, sekizinci doğumun toplumu olan süper insanlık realitesi hak edip, hak olup bir düzeni kurup sekizinci dürümü kelam ilmiyle dilleyip, sesleşerek yeni çağın ışığını yakmıştır. Muktedir olan insan ışığı kodlayıp, sistem, sistem, nizam ve düzenin gözü olup, gören ve dünya ilmini bu dönemde hak edip, tüm zamanları yaşamına kayıtlayan insan, teklikte olup birlikte yaratan insanoğludur. O gören gözdür, o bütünün gözüdür. İşte bu, ben insan.